Barbie'nin bir bebeği olacak. O yüzden yemek zevki sık sık değişiyor. Bugün ne pişireceğiz? Öğrenmek için yeni videomuzu izleyin. Mumu metal çerçeveden çıkaralım. Ve yarısını keselim. Tahta çubuğu bu boyda keselim. Silikon sürelim. Çubuğu yana takalım. İçini siyah bir kalemle renklendirelim. Ve dışını kırmızı ojeyle boyayalım. Çubuğu siyah kalemle renklendirelim. Tavamız hazır. Bir damla şeffaf oje damlatalım. Beyaz ojeyle boyayalım. Ortasına bir damla sarı oje sürelim. Sahanda yumurtamız hazır. Köpük kağıttan ince şeritler keselim. Onları bir mumun üzerinde ısıtalım. Böylece onları rahatça şekillendirebiliriz. Akrilik boya kullanalım. Koyu çizgiler çizelim. Ve ortasına beyaz çizgiler ekleyelim. Şeffaf ojeyle boyayalım. Pastırma şeritleri hazır. Bugün Barbie besleyici bir yemek yapıyor. Pastırmalı yumurtayı pişirmek çok kolay. Pastırmayı çevirmeyi unutmayın. Hazır. Çok lezzetli kokuyor.
Wow.
Bezelye, yumurta, pastırma. Çok hoş görünüyor ve çok lezzetli. Nakış ipliğini, mum çerçevesini ve silgiyi alalım. İçini siyaha boyayalım. Dış yüzeyini kırmızı ojeyle kaplayalım. Ahşap sap silikonlayalım. Oyuncak tavamız hazır. Bir tutam nakış ipliğini bükelim. Onları tavaya koyalım. Bunlar makarnalarımız. Biraz kırmızı oje dökelim. Silgiyi kağıdın üzerinde kaydıralım. Kırıntıları toplayalım ve makarnaların üzerine serpelim.
Wow.
Domates sosu ve parmesanla makarnamız çok lezzetli duruyor. İtalyan yemeklerini severim. Domates soslu makarnam neredeyse hazır. Ama bir şey eksik. Taze fesleğen, evet. Şimdi mükemmel. Barbie, bu güzel koku da ne? Bugün akşam yemeğinde İtalyan yemeği yiyoruz. Makarna en sevdiğim. Teşekkürler. Eminim bebeğimiz İtalyan yemeklerini en az bizim kadar sevecek. Gazoz kapaklarından ve modelleme kilinden bir turta yapalım. Bir kapağın altını modelleme kiliyle kaplayalım. Küçük kırmızı toplar yapmak için kırmızı modelleme kili kullanalım. Kürdanla delik açalım. Topları kalıba yerleştirelim. Pasta dolgusu hazır. Kilden ince bir şerit yapalım. Eşit parçalara bölelim ve pastayı örtelim. İki kat yapalım. Ekstra parçaları çıkaralım. Parça kenarlarını süslemek için kilden bir örgü kullanalım. Hazır. Frambuazlı turta benim favorim. Oyuncak fırına koyalım ve 40 dakika pişirelim. Pastayı akrilikle boyayalım. Lezzetli bir görüntü elde etmek için kuru pastel kullanalım. Şeffaf oje sürelim.
Ne hoş bir koku. Pasta hazır gibi görünüyor. Çıkarma zamanı. Gevrek ve lezzetli turtalar yaptık. Biraz pudra şekeri ekleyelim ve pastayı masaya koyalım. Çay ve turta ile birlikte mükemmel. Bir şırınganın iç kısmını çıkaralım. Sadece dışına ihtiyacımız var. İşaretleri silelim. Üst parçayı çıkaralım ve tabanı keselim. İki parçayı bir araya getirelim. Silikon kullanalım. Şimdi süslü bir tatlı bardağımız var. Biraz dondurma ekleyelim. Kabın duvarlarını kahverengi akrilikle boyayalım. Ardından beyaz akrilik boya ekleyelim. Bardağı silikonla dolduralım. Krem şanti gibi şekillendirelim. Sertleşmiş yapıştırıcıyı beyaz akrilikle boyayalım. Çikolata ile süsleyelim. Son rötuş, üstte bir kiraz. Çikolata kaplı dondurma bu pastanedeki en iyi tatlı. Kendimi durduramıyorum. Bebek de çok seviyor. Resmen ağzımda eriyor. Sıcak bir yaz gününde lezzetli dondurma yemekten daha iyi ne olabilir? Modelleme kilinden makaronlar yapalım. Bir renk seçelim. Mavi modelleme kilinden bir top yapalım. Bir modelleme aracıyla ikiye bölelim. Orta kısmı yapmak için beyaz kil kullanalım. Tüm parçaları birleştirelim. Kenarları sıkıştırmak için bir kürdan kullanalım. Bir tabak renkli makaron hazır. Makaronlar benim en sevdiğim Fransız tatlısıdır. Ahududuluyu deneyeceğim. Nefis! Görünüşe göre bebek yaban mersinini çok sevdi. İkimiz de Antep fıstıklı makaronları seviyoruz. Burun spreyi kapağı ve hap ambalajı kullanalım. Kapağı çıkaralım. Ambalajın derin kısmını keselim. Mükemmel uydu. Coca-Cola etiketi yazdıralım. Üzerine bant yapıştıralım. Keselim. Plastik bardağı saralım. Ek parçaları keselim. Bardağımız hazır. Silikonla dolduralım. Kalın bir akrilik boya tabakasıyla kaplayalım. Silikon çubuğunun bir kısmını keselim. Eşit küpler elde edelim. Buzlu kolanın tadı çok daha iyi. Kapağı hap ambalajıyla örtelim. Kunduracı bizini ısıtalım. Kapakta bir delik açalım. Ataçın bir kısmını keselim. Pipet olarak kullanalım. Barbie'nin kolası hazır. Bir kutu patates kızartması resmi yazdıralım. Bu tam uyar. Keselim. Bu şekilde bastıralım.
Kenarları bükelim. Pirit sürelim. Bağlantı yerlerine yapıştıralım. Paket hazır. Köpük kağıdından bir kare keselim. İnce şeritler yapalım. Kenarları koyulaştırmak için kuru pastel kullanalım. Paketi köpük kağıttan patates kızartmasıyla dolduralım. Kola ve patates kızartması birlikte güzel gider. Barbie ve Ken uzun bir yürüyüşten sonra acıktı. Bir kola ve patates kızartması alacağım. Sana hamburger aldım. Buz gibi kola. Bu patates kızartmaları çok lezzetli. Tadına baksana. Karton üzerine spagetti kutusu taslağı çizelim. Keselim. Bu şekilde bastıralım. Katlayalım. Kenarları birleştirelim. Basılı spagetti Barilla etiketi keselim. Kutuya yapıştıralım. Spagettileri küçük küçük keselim. Kutuyu dolduralım. Bu akşam yemekte ne yiyoruz? Spagetti. Bayılırım. Boş bir boya şişesi alalım. Maket bıçağını ısıtalım. Keselim. Kenarları bir tırnak törpüsüyle zımparalayalım. Plastik şişe halkasını ikiye bölelim. Kenarları bükelim. Kulp olarak boya şişesinin kenarlarına yapıştıralım. İçini siyah akrilikle boyayalım. Dış yüzeyi ojeyle kaplayalım. Tencereyi silikon yapıştırıcıyla dolduralım. Baloncuk yapmak için pipetten hava üfleyelim. Tencerenin içine spagettileri koyalım. Su kaynıyor. Spagettimiz neredeyse hazır. Eski bir boya kabı alalım. Temizleyelim. Koyu sarı akrilik boyayla dolduralım. Kapak için mavi akrilik boya kullanalım. Mavi çizgiler çizelim. Silikon uygulayalım. Bir fıstık ezmesi etiketi yapıştıralım. Tost hazır. Biraz fıstık ezmesi sürelim. Nefis! Parşömen kağıdına silikon damlatalım. Sertleştirilmiş silikon damlalarını akrilik boyaya batıralım. Kurumasını bekleyelim. Modelleme kilinden ince bir şerit yapalım. Doğrayalım. Bisküvileri süsleyelim. Pudra şekeriyle kaplayalım. Bir tıraş bıçağı paketini temizleyelim. İçine kurabiye koyalım. Bant yapıştıralım. Bir bisküvi etiketi yapıştıralım. Piknik yaparken her zaman kurabiye isterim. Ken, bunları bana getirdiğin için teşekkürler. Yumuşak kilden tiramisu katmanları yapalım. Şekli düzgün yapmak için bir şişe kapağı kullanalım. Katmanları tek tek bir tabağa koyalım. Bir modelleme aracıyla şekil yapalım. Sosu için oje kullanalım. Krayolayı kalem tıraşla açalım. Tatlıya kırıntı serpelim. Yumuşak kilden çilek yapalım. Tiramisu'yu onunla süsleyelim. Tiramisu çok lezzetli. <laughs> Bir fincan kahveyle daha da iyi.
Kartondan gevrek kutusu keselim. Kenarları birleştirelim. Kahvaltılık gevrek etiketi yapıştıralım. Farklı renklerde boncukları karıştıralım. Bunları kutunun içine dökelim. Kapatalım. Barbie, işte en sevdiğin gevrek. Renkli gevrek mi? Mükemmel bir kahvaltı. Biraz süt ekleyelim. Kahvaltı hazır. Boş bir fondöten şişesi kullanalım. Bir maket bıçağını ısıtalım ve üst parçayı keselim. Silikon çubuğun bir kısmını keselim. Üzerine silikon sürelim. Plastik bir koni ekleyelim. Kırmızı ve turuncu akrilik boya kullanalım. Kim ketçap ya da hardal ister? Ekmek yapmak için yumuşak kil kullanalım. Sosis yapalım. Ekmeği pastelle renklendirelim. Heinz hardal ve ketçap etiketleri şişelere yapıştıralım. Üzerine bant yapıştıralım. Sanki gerçek sokak yemeği gibi. Ketçaplı bir sosisli sandviç alacağım. Ben de hardallı alayım. Nefis! Yumuşak kilden pizza hamuru yapalım. Akrilik boyayla kaplayalım. Kili rendeleyelim. Kilden zeytin ve fesleğen ekleyelim. Akrilik boyayla kaplayalım. Domino's pizza kutusuna koyalım. Pizzacı! Çok lezzetli. Bebeğimin canı da pizza istiyordu. En çok hangi fikri beğendiniz yorumlara yazın. Spagettiyi mi, pizzayı mı, tiramisu'yu mu yoksa patates kızartmasını mı? Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.